Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Bugün ilginç bir konuyu konuşacağız yine. Konu başlığımız el yapımı ruhlar. Yani kayıp ruhları bir şekilde ele geçiren kült grupların bu kayıp ruhları nasıl el yapımı ruhlara dönüştürdükleri, daha sonrasında nasıl yok ettiklerini büyük bir araştırma ve büyük bir çalışmanın ışığı altında konuşacağız. Zira bugün bizlerle yazar ve eğitmen Gürkan Sekmen burada. Hoş geldin Gürkan.
Hoş bulduk Hakan. Çok teşekkür ederim.
Ee, ve bu konuyu konuşabileceğimiz o ışık da elimde tuttuğum kitap Gürkan Sekmen'in kaleminden Kendin Olmaktan Kopya Olmaya Dönüşüm Hikayesi, El Yapımı Ruhlar.
Evet. Evet.
Yani kült grupların e, kayıp ruhları nasıl avladıkları, sonrasında nasıl kullandıkları ve en sonunda nasıl yok ettiklerini anlatan aslında acı dolu bir hikaye.
Aynen. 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 Evet. E bir roman, evet. Yani o romanın içerisinde e, birçok da ders var aslında Hakan. Yani birçok hayat dersi var. Özünde aslında benim bu konuya e, girmek isteme sebebim bizim bir eğitmen olarak e, yani yıllardır araştırdığım konu aslında zihinsel zaaflarımız, duygusal zaaflarımız ve bu tip gruplar bizim zihinsel ve duygusal zaaflarımızı bir şekilde manipüle etmenin harika yollarını bulmuşlar.
Kopuyor ya, kopuyor ya.
Ben yıllardır bunları araştırıyorum. Çok da ilgimi çekmişti. Yıllar önce Leon Festinger diye bir özellikle kült grupları araştıran, psikolojik ve sosyolojik boyutunu araştıran bir kitap okuduktan sonra bu grupları araştırmaya başladım. Yani Hasan Sabat'tan günümüze kadar o kadar çok böyle grup var ki Amerika'da, tarihte, hatta memleketimizde de yaşadıklarımız var. Malum biliyorsun yakın tarihte.
Evet.
E, dolayısıyla bunlar nasıl bizim düşüncelerimizi ele geçiriyorlar? E, bir patern ortaya çıktı. Dolayısıyla ben bunu romanlaştırdım.
Evet, bir kere daha gösterelim. El Yapımı Ruhlar, Gürkan Sekmen'in kaleminden. E, yayın evimizde söyleyelim.
Yüzleşme Yayın Evi.
Yüzleşme yayınlarından.
Evet.
E, güzel bir çalışma. Beşinci baskısında daha yeni yaptı.
Evet, evet.
E, yüreğine sağlık. Evet, şimdi bütün dünyaya yayılmış e, böyle kült gruplar var.
Çok teşekkür ederim. Var, var.
E, kayıp ruhları avlıyorlar.
Tarihte de dolu bunlardan. Doğru, aynen öyle.
Ve
Aslında ruhların kayıp olması da gerekmiyor, biliyor musun? Hayatımızın herhangi bir anında ben böyle bir şey hiç anlamıyorum, böyle bir şey hayatta girmem, aptal bunlar <laughs> diyen insanlar bile, ben sana söyleyeyim, bir kült grup üyesi olabilirler yani. Yani mutlaka kayıp ruhlar olması gerekmiyor. Ya da bir anlamda belki de hepimiz kayıp ruhuz yani. <laughs> Bir şeyler arıyoruz yani. Ve hayatımızın bir döneminde zayıf olduğumuz. Çünkü malum biliyorsun hayatta başa çıkmak çok kolay bir şey değil Hakan. Hayatımızın bir döneminde, zayıf hissettiğimiz bir dönemde, değersiz hissettiğimiz bir dönemde, kayıp hissettiğimiz bir dönemde Böyle bir grubun içine girebiliriz. Yani bu hiçbirimizin yok canım böyle şey olur mu <laughs> diye bir şey diyebileceği bir şey değil aslında. Benim öğrendiğim bu görsünüz.
Kaybolmaya gerek yok mu diyorsun?
Ee, kaybolmaya gerek yok. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Mesela belki e, bu kült grupların en ünlü örneklerinden bir tanesi Tom Cruise. Scientologist tarikatının evet en önemli müritlerinden bir tanesi.
Scientology.
Şaşıracaksın. Tom Cruise e, Scientologist e, onaylamadığı için Nicole Kidman'la boşandı. Düşünebiliyor musun? Yani dolayısıyla Tom Cruise'u düşün. Yani e, Tom Cruise için bir şeye ihtiyacı olan kayıp bir ruhta diyemeyiz. Dolayısıyla bu gruplar bir şekilde bizdeki bir eksikliği fark edip bunu manipüle etmenin algoritmasını, yani beynimizdeki o zayıflık, e, eksiklik algoritmalarını bir şekilde bulmuş ve buradan bir sistem yaratmışlar aslında.
Çok ilginç.
Evet, kesinlikle.
Ee, tabii bu bir noktada bir karşılaşmayla başlıyor.
Doğru.
Ve o ihtişamlı karşılaşmanın ardından e, belki de e, o kurban duymak istediklerini duyuyor, öyle mi?
Evet. Evet. İnanmak istediklerine inanıyor.
Başlayalım mı artık?
Başlayalım. Yani level level anlatalım.
Level level anlatalım.
Yani tabii hepsinde spoiler olmasın. Kitapta roman haline getirdim. Ben dokuz adımlık bir patern keşfettim. Bu kadar çok yaptığım araştırmadan sonra. Aslında garip bir şekilde adeta e, kült lider olma eğitimi almışçasına tarihteki bir sürü kült lider aynı paterni izlemiş. Demek ki bu insanlar bir şekilde e, belki şeytani bir beceriyle bizim zaaflarımızı fark etmişler. Ve birbirinden çok farklı coğrafyalarda, çok farklı hikayelere sahip bir sürü grubu iş, şey yaptığımda, incelediğimde çok benzer bir patern olduğunu gözlemliyorum. Yani bunların içerisinde Mehdi olanı iddia eden de var, Mesih olanı iddia eden de var, uzaylılarla bağlantıda olduğunu iddia eden de var, Tanrı olduğunu iddia eden de var.
Kişisel gelişim tarikatları var.
Var, kişisel gelişim tarikatları var.
Ha.
Yani dediğin gibi çok dini olanlar var.
Dini tarikatlar var.
Hatta dini olması şart değil, e, seküler tipte iddialar olan tarikatlar da var. Hatta misyon grupları var. Hı hı. Yani insan barışı, insanlığın barışı için uğraşan
Hepsinin bir hedefi var ve bu hedef ve söylem çerçevesinde e, karşılıklı bir rıza çerçevesinde bir hikaye başlıyor.
var.
Daha sonrasında biz örnekler de verelim.
Başlıyor.
Hani dünyadan.
Verelim. Tabii, tabii.
E, ama şu an o paterni dokuz adımda aşalım.
E, dokuz adımı tabii e, buraya sığdıramayız ama en azından başlangıcında ben e, bunların o romanın akışı içerisinde bunlara bir takım adlar verdim. Mesela ilk aşama Cesur Yeni Dünya. Yani bu kitapta da romanda da böyle kahramanımız hayatının çok dediğin gibi e, kayıp olduğu bir döneminde bir grup insanla karşılaşıyor. Ve bu grup insan onu bütün o koşulsuz bir şekilde seviyor. Ve onu e, bağrına basıyor diyeyim. E, genellikle başlangıç böyle oluyor. Yani değerli, evet, önemli ve değerli hissetmesini sağlıyor.
Önemli hissetmesini sağlıyorlar.
Özel hissetmesini sağlıyor. Ve bir anda
Belki de konuşmasına izin veriyorlar. Kimse dinlemiyor.
e, kesinlikle düşünsene bir gecede yüz tane süper arkadaşın oluyor mesela.
Değil mi?
Sana koşulsuzca seven.
Yani biz, biz fanilerin böyle bir sevgiye direnmesi çok mümkün değil gibi gözüküyor.
Tabii sana harikasın diyen insanlar var Gürkan.
Harikasın diyen, evet aynen dediğin gibi harikasın diyen, e senin inanmak istediğin, senin duymak istediğin şeyleri sana söyleyen, e böyle bir insan topluluğu galiba, evet.
Sana karşı çıkmıyorlar, konuşuyorsun ve sana yalnızca sorular soruyorlar.
E, bir de şey düşün Hakan, biz en çok ne isteriz? Onaylanma isteriz değil mi?
Evet.
Yani kendimizi gördüğümüz gibi başkaları bizi görsün ve bizi onaylasın isteriz. Yani bir sevgi bombardımanıyla başlıyor zaten. İşte bu cesur yeni dünya, bu ilk adım bu. Yepyeni bir dünyanın içine giriyor. Ve bu dünyada eksikliğini hissettiği bir sürü şeyin giderildiğini görüyor. Ve bir anda bu yeni dünyada kendini o yeni dünyaya bırakmayla başlıyor. Ve bu bir çeşit sevgi, insanlık idealleri, harika bir misyon, harika bir söylemle beraber başlıyor. Bu birinci aşama, hoş geldin aşaması.
Hoş geldin.
<laughs> Sonra
Daha sonra şeye kadar gidecek yani ee, bir gün gelecek o grubun fikrini sen kendi fikrin olarak benimsemiş olacaksın.
tabii ki hatta sana şöyle bir şey söyleyeyim. Belki son aşamalarında artık sen her çeşit fedakarlığı yapmaya hazır birine.
Yapabilecek. Şimdi ikinci adıma geçelim. Hadi.
İkinci adım, ikinci adım hepimizin en sevdiği cümle. Sen özelsin.
Sen özelsin.
Sen özelsin.
Sen farklısın.
Sen farklısın, sen özelsin. Ve burada artık şey başlıyor. Sen seçilmişsin, bizim tarafımızdan seçildin.
Evet.
Yani artık sen o sıradan acınası kitlenin bir parçası değilsin. <laughs> Sen artık bizle beraber özelsin, sıra dışısın ve e, burada sıra dışı bir misyon için beraberiz. Yani tamamıyla kendi arzu, kendi istekleri için sıradan hayatlar yaşayan o insanlardan kendimizi sıyırdık ve biz birbirimizi seven, birbirimiz için fedakarlık yapan özel bir kitleyiz ve özel olarak da sen bu kitle için seçildin. Aslında hepimiz seçilmiş insanlarız. Bu ne sağlıyor Hakan? Bize özünde bir özdeğer arıyoruz ya kendimizle ilgili. Kendimizle ilgili bir sürü şüphemiz, bir sürü soru işaretimiz, bir sürü derdimiz var ya kendimizle ilgili.
Ama sen yine de kendine özelsin.
İçimizde
Şimdi o grubun içine girdiğin zaman oradaki diğer insanların bir kopyası oluyorsun nihayetinde.
aslında tabii farkında değilsin ama e, giderek aslında o fantezinin bir parçası oldukça dediğin gibi tam tersi kendi özgünlüğünü kaybediyorsun.
Kendin değilsin yani. Tabii.
Çünkü bir sonraki aş- yani sonraki aşamalarda şu olmaya başlıyor. Grup bir takım normlar, çok güçlü normlara sahip. Ve sen o normlara sorgusuz sualsiz uymak zorundasın. Üstelik de sorgulayamazsın.
Evet.
Sorgularsan sistem çöker. O yüzden bu grupların tabii en güçlü yap oldukları şeylerden bir tanesi senin sorgulayıcı aklını elinden almak ve sorgulayıcı akla vesvese muamelesi yapmak.
Hı hı.
Yani diyor ki hani sen şu anda vesvese de olsun, şüphe de olsun.
Tabii.
Bu senin kirli zihninin bir parçası. Sen burada arınıyorsun.
Seni düşünmeni engelliyor.
Kesinlikle aslında kendinle arana tabii.
Sorgulamanı engelliyor. Sorgulamadığın zaman da
Tabii. Yani sen şimdi sana diyor ki bu sorgulamaların hepsi senin geçmiş toksik Kirli zihninin bir parçası. Sen burada arınıyorsun. Dolayısıyla bu sorgulamaları geleceğe ertele. Harika değil mi? <laughs> Yani biz de bir kült grup yaratabilir miyiz Hakan? Ne diyorsun? Bayağı bir dinamiğini Allah korusun değil mi?
Aman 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 Allah korusun, Allah korusun.
<laughs> Allah. Yani tabii burada, burada
Ya bu çünkü bu böyle öyle bir aslında günah ki yani hani bir şey çalarsın, o bir kere zarar verir. Bir şey atıyorum, e, bir adamı öldürsün, yıllarca hani belki şeyin vicdan azabını çekersin.
büyük bütün hayatı boyunca zarar veriyor değil mi?
E, başka bir şey, hani her türlü suçu işlesen hani bir kere bir şey. Ama bir insanın belli bir dönem hayatını, ömrünü, hayallerini, hedeflerini, her şeyini elinden alıyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bazen belli bir dönem olmuyor, bütün hayat oluyor. Çünkü bu grup o kadar talepkar ki senden bütün hayatını istiyor.
Yani çünkü bir fedakarlık var, bir ahd vefa var, bir ağır bir durum var yani.
Çünkü var, var tabii. Aidiyet var ve sana şunu söylüyor, diyor ki sen bu inanç için, bu misyon için her neyse orada e, abarttıkları şey fedakarlık yapman lazım. Mesela eğer senin gibi düşünmüyorsa arkadaşların, ailen bunların hepsiyle arana mesafe koymalısın ve sen güçlü bir karakter olmalısın. Zayıf karakterli olmamalısın. Aslında yaptığı şu, seni adım adım gerçek dünyadan kopartıyor. Adım adım, küçük adımlarla. Senin gerçek dünyayla arandaki köprüleri yıkıyor aslında.
Hı hı.
Ve sana bütün yavaşça, hafif hafif bütün gerçek dünyaya dönüş yollarını kapatıyor.
İşte o noktadan sonra da bağımlılık başlıyor.
Tabii ki çünkü sen şimdi artık bütün o arkadaş çevren, bütün geçmişin, hatta, hatta geçmişini tabii ki e, senin eleme etmen gereken toksik bir geçmiş olarak gördüğü için aslında bir çeşit e, senin kendini yok etmeni, aslında benliğini, kişiliğini yok etmeni sağlıyor. Böylece e, o kişiliğini yok ettikçe daha kolektif bir kimlik algısına ulaşıyorsun. Yani bir üst kimlik yaratıyor sana, kişilik.
Ne oldu? Mürit kazanılmış oldu.
Evet.
E, o noktadan sonra da kontrol mekanizmaları başlıyor.
Şimdi orada hafif hafif şu başlıyor. Tabii bir de ortada bir kült lider var ya, narsistik ve megaloman, <laughs> sosyopat ve makyavelist bir kült lider var ortada. Şimdi bu liderin kutsanması lazım. Dolayısıyla bu lider, yani bütün bu söylemlerde hani bir takım gizli güçlere sahip, işte sezebilen özel biri yani, özel görevli biri. Ve o onun özel görevi tabii, tabii.
İmajından besleniyor çünkü o yani tarikat lideri ya da e, o kült grubun lideri e, ve onlara hani bir şey göstermesi gerekiyor ki ekstrem bir şey e, etkilemesi gerekiyor.
Şimdi burada ne var biliyor musun? Burada tabii burada şimdi bir inner circle var. Yani ilk halka var. İlk halka bu kült lider kadar suç ortağı. Şimdi bu ilk halkanın ürettiği efsaneler var. Tamam mı? Şimdi bir mucize, bir efsane, bir sıra dışı bir şey yapması lazım ya.
Yancısı diyelim.
<laughs> Ya, yancısı diyelim, evet.
Yancısı.
Ya da tarakçısı dedin ya, diyorsun ya, tarakçısı diyelim.
Şimdi bak şimdi yani başka birinin yapamayacağı bir şeyi yaptığını gösteriyorsun.
<laughs> Tabii.
Yancın da onu büyütüyor.
Tabii tabii aynen. Tabii. Yani işte üstadımız, hocamız her neyse söyledikleri işte zaten aslında şöyledir, böyledir. Ben kendisinin şöyle bir şeyine tanık oldum falan gibi. O ilk halka e, tabii çok güçlü bir şeye ihtiyaç var burada Hakan. E, suç ortağı ilk halkaya ihtiyaç var. Bu ilk halka e, sistemden beslenen, ondan sonra e, bu kült lider kadar narsist, makyavelist. O yüzden bu liderlere bakıyorsun. Öncelikle o ilk halkayı yaratıyorlar. İlk o demir halkayı yaratıyorlar.
Tabii onu savunacak ilk kemik grup.
Hatta evet, evet.
Çünkü o aynı zamanda onların duyduğu saygı ve ilham diğer müritlere örnek oluyor.
Evet.
Ee, ve e,
Mesela özür dilerim. Burada mesela benim kitapta, romandaki e, bu ilk e, şeyin, ilk demir e, çekirdeğin adı, ilk circle'ın adı Sadıkların Sadığı Şurası diye böyle bir şey var. İsimleri var.
böyle bir kemik grup var yani.
Var var. Kemik grup var ve bu kemik grup e, lidere sadakatine göre orada kalıyor. on iki kişilik bir grup bu. Ve aynı zamanda bakıyorsun bütün bu e, bu tiplerin şey dahil, Hitler dahil, bütün bu tiplerin önce o ilk demir halkası var.
Tabii.
Sorgusuz sualsiz ve bu ilk halka doğal olarak tabii buradaki bütün propagandayı bu ilk halka yapıyor.
Ama bitmiyor. Şimdi kimsenin yapamayacağı bir şey gösterdi. Üstüne biraz karizma gerekiyor. Evet.
Tabii karizma gerekiyor. Bu karizma işte
Ve biraz hipnoz bilmesi gerekiyor belki.
ben buna şey diyorum, toplu hipnoz diyorum. Ee, yani orada toplu hipnoz seansları var. Yani ritüeller var. Yani bir araya gelip sabaha kadar konuşmalar var. İşte indoktrinasyon var. Yani sen şimdi beynimizin zaaflarından bir tanesi de tekrarlanan mesajlara bir yerden sonra biz çok fazla tekrarlanırsa bir mesaj, biz bunu hakikat diye görmeye başlıyoruz. Mesela Goebbels'in Propaganda El kitabında Goebbels şöyle bir şey söyler. Der ki beyin aptal bir makinedir. Ona en fazla ne söylersen beyin ona inanmaya başlar. Mesela der, bir kareye yeterince daire dersen insanlar onun daire olduğunu düşünmeye başlarlar. O yüzden sürekli bir tekrar var. Hatta orada bir şey daha var. İşte bunlar aslında psikolojik çözümlemeler Hakan. Bir yerden sonra kişi şüpheye düşerse ne yapıyor biliyor musun bu gruplar? Lider diyor ki sen şu anda diyor şüpheye düştün ve kirlendin. Senin arınman lazım. Bütün arkadaşlarını dolaş ve sen öz eleştiride bulun. İkrar et. Öz eleştirini ver. Git insanlara senin aslında içindeki bu pislikleri anlat. Yani
Aslında orada hani bir mertebe küçülterek, e, grubu yücelterek, büyük bir ezginlikle Büyük bir tevazu ve e, kabullenişle geri dönüş sağlanıyor.
tabii. Hem bu var hem de hem çok güzel söyledin, hem bu var, bir şey daha var burada. Aslında benliği ezme var, kişiliği ezme var.
Tabii kişiliği yok ediyor.
Çünkü düşünsene, ben bir toplumun içindeyim ve mecbur bırakılmışım. Ve bendeki ne kadar kirli, toksik düşünce ki öyle e, inandırılıyorum. Bunu herkese anlatmaya başlıyorum. Ben işte geçmiş hayatımdaki toksik düşüncelerimden arınamadım. Bu yüzden de şöyle bir hata yaptım. Ve içimdeki kötülük bana şöyle şeyler fısıldadı diye aslında rasyonel aklını, sorgulayan aklını ve vicdanını nasıl bloke edeceğini aslında seninle beraber içinde bir iç savaş başlatıyor.
Hı hı. Tabii.
Ee, eğer
Ama bunu başlatırken de seninle özdeşleşmiş gibi gösteriyor lider.
tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Seninle özdeşleşiyor ve senin benliğini tamamen yok ediyor.
Tabii bunu, buna bir çeşit arınma. Burada işte bu grupların bu tip şeylere her birinin kendine has bir dili var. Verdikleri isim var. Mesela Scientology'de bunun adı going clear. Temizlenmek. Mesela bir şekilde bu işte katarsizm, temizlenme, arınma. Böylece aslında kişinin kendisini ihanet ettiriyorlar.
Tabii.
Böylece burada çok önemli bir kavram, kişi kendisine yabancılaşıyor. Yani kendi vicdanına, kendi sorgulayıcı aklına, yani orta, ortada hakikaten çok profesyonel bir psikolojik mekanizma çalışıyor Hakan.
Ve orada sen kendini suçlarken lider zamana uyacak şekilde kendini keşfetmeye devam ediyor.
Kesin öyle. Bir de bir şey daha var. Tabii aslında bu bir çeşitte bak gördüğün gibi eğer bizim normlarımıza uymazsan böyle de rezil ederiz seni. Aslında e, gözdağı da var burada. Çünkü hiç kimse o topluluğun içinde böyle bir konuşma yapmaktan mutlu olmaz doğal olarak. Dolayısıyla bu bir anlamda grup üyelerine aslında gözdağı da anlamına geliyor.
Tabii. Yani grup lideri söylediğin gibi patolojik narsist olması gerekiyor bir kere.
Tabii. Bir de orada ne oluyor biliyor musun?
<laughs>
Tabii zaman içerisinde liderin şanlı tarihini anlatan tipler çıkıyor ortaya. İşte liderimiz şöyle yaptı, işte hocamız, bir şeyimiz, her kimse, master'ımız ne diyorlarsa ona. E, e, liderin şanlı tarihini anlatan organizasyonda yükselmeye başlıyor.
E çünkü merkezinde liderin olduğu bir inanç sistemi var ortada.
Tabii, tabii, tabii.
Yani.
Yani orada her şeyden önce senin ona sadakat göstermen lazım. Mesela e, Türkiye'de tarikatlarda da öyledir ya, orada da şeyhler var. Mesela şeydir mesela tarikat, birçok tarikat, hepsini tabii kastetmiyorum ama birçok tarikat eğitiminde e, şeyin, e, şeyhin her söylediğini yapmak çok önemli bir mertebe mesela.
Ama o noktaya gelene kadar sadakatleri defalarca sınanmış oluyor.
Tabii, tabii.
Yani hani diyorsun ya arkasını kollayacak adamlar. Onlar grubun öğretmenleri aslında. Sen şöyle yap, böyle yap diye.
Tabii. Ve sistemden faydalananlar. Yani aslında o kült liderle beraber aslında e, kârı paylaşanlar <laughs> diyelim.
İşte onlar ve en baştaki insanlara inanacak bir şeyler vermişler. Anlatabiliyor muyum? O noktadan sonra yani Amerika'dakileri görüyorsun.
Toplu katliamlardan tut da hani hep beraber ne bileyim toplu intiharlara kadar neler yaşanıyor.
Tabii. Tabii tabii tabii. Tabii neler?
Hı hı.
Yani bunun içerisinde mesela David Koresh gibi, Jimmy Jones gibi, yani birçok vakaya baktığında bu vakaların sonu korkunç bitiyor.
İsim vererek anlat istersen. Çünkü verdiğin örnekler böyle gerçekten yürek sızlatıcı.
Mesela mesela Jim Jones, mesela Jim Jones diye bir adam var mesela. Hem kadın müritleriyle hem erkek müritleriyle cinsel ilişkiye giriyor mesela. Yani bunlarda bir de ne var biliyor musun? Narsizmle beraber cinsel sapıklıkla beraber gelen bir şey. Çünkü sen artık o kişinin ruhunu ve bedenini ele geçirdiğin andan itibaren ondan her çeşit talepte bulunuyorsun. Konu şurada bitiyor. Bunların bir de ortak bir özelliği daha var Hakan. Bunların bir e, yarattıkları bir e, şey var. Sahte cennet var. Mesela çiftlikleri var mesela. Yani her birinin kendine has yarattıkları o e, ütopik evren e, yaratma arzuları var.
Bu dünyada bir beden buluyor öncelikle.
Bir evet, bir lokasyon, bir beden, bir yer var. Genellikle mesela gözlerden uzak bir cennet mesela. Hı. Mesela şey Jim Jones örneğinde Amerika'da giderek e, foyası ortaya çıktıkça ve üzerinde araştırma hem devlet hem de e, basın tarafında araştırmalar olmaya başladıkça bu adam mesela e, şeyde e, Güney Amerika'da, Guyana'da kendine bir çiftlik yaratıyor. Ve bütün müritlerini işte kayıp cennet, asıl cennet burası diye, cennetin kapısı burası diye Amerika'dan oraya getiriyor. Ve en sonunda dokuz kişiyle birlikte e, insanlar istesin ya da istemesin beraberce intihar ediyorlar. Hikaye öyle bitiyor. Yani bu hikayelerin sonu ya hapiste bitiyor, ya mezarda bitiyor, ya intiharla bitiyor. Tabii yani bunların hani hayırlı bitenine çok <laughs> rastlamadım yani. <laughs> Sonları felaketle sonuçlanıyor maalesef. Hatta şöyle bir şey daha söyleyeyim sana. O gruptan ayrılmaya cüret edenlerin de ödedikleri bedeller çok yüksek. Yani bir kere her şeyden önce tecrit var. Yani bütün dostları.
Jimmy Jones mu ayrılmaya çalışanları öldürmüştü?
Ee, şöyle yapıyor Jimmy Jones. Ee, ayrılmaya çalışanlarla beraber bütün kitlesini yani cennete ulaşacaklarına inandırdığı için, çünkü artık bir yerden sonra hepsine zehir içiriyor. Bir kısmı gönüllü bir şekilde zehir içiyor. Bir kısmı zor, şey yapıyor.
İğne ile zerk ediyorlar.
İğneyle, evet iğneyle şey yapıyor.
Hı hı.
Yani sonra işte bunlar üzerinde hem boynunda hem de mesela şey dizlerinin arkasında mesela e, iğne izlerine rastlanıyor.
Boyunlarında birçoğunun iğne delikleri bulunuyor.
Yani bir kısmı bilinçsizce öldürülmüş. Bir kısmı da gönüllü bir şekilde beraberce intihar etmişler. Yani başka bir tane daha örnek var. Onlar da e, gelen bin dokuz yüz doksan üç yılında gelen bir kuyruklu yıldızın arkasında uzay aracının saklı olduğunu düşündüğü için uzay aracına gitmek üzere, çünkü beraber evreni dolaşacaklar, otuz dokuz kişi beraber intihar ediyor. Yani rasyonel akıldan ve e, vicdandan kopmaya başladığımız andan itibaren artık o kült liderin sanrısı neyse, e, bir de bu tabii paylaşılmış bir hezeyan yaratıyor. Yani biz bir hezeyana beraberce inandığımız zaman Hakan, hezeyan güçleniyor. Hani bu tek başına olursa bu hezeyan psikolojik bir vaka, hep beraber olursa bir misyona dönüşüyor tabii. <laughs>
Şimdi bir hedef kitleleri oluyor değil mi?
Tabii ki.
Bu liderlerin ve o hedef kitleye ulaşmak için e, türlü yollar deniyorlar ve o hedef e, kitleye ulaşınca, o kişi kurban gelince bir cennet hissi yaşatıyorlar dedik.
Tabii ki. Tabii. Kesinlikle.
Ardından büyük bir idrakle beraber e, ona bambaşka bir dünyanın kapıları açılıyor.
Mesela burada e, hedef seni kestim kusura bakma lütfen, hedef kitle deyince aklıma geldi. Mesela George Manson vakası var mesela. Korkunç bir vaka. Yani bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerika'da bu hippie vakasını bitiren olay. Yani müritlerine öyle bir dünya inandırıyor ki müritleri en sonunda büyük bir katliam yapıyorlar. Yani burada tarif etmeyeyim. Yani e, izleyicilerimiz rahatsız olabilir. Yani ünlü bir hamile kadın üzerinde yaptıkları şey çok korkunç. Ve e, onları e, şeye inandırıyor. Her şeyin mübah olduğuna, e, dünyanın sonunun gelmek üzere olduğuna, artık her şeyin mübah olduğuna ve hiçbir şeyin sorgulanmayacağına inandırıyor. Yani e, bu vakaların içerisinde şehri de e, zehirleyen var. Mesela şey vakası gibi, işte Japonya'da Tokyo e, metrosundaki, evet yani bin, evet aynen sarin gazıyla iki bin üç bin kişiye zarar verdi.
Aum, Aum tarikatı sarin gazıyla.
on dört kişinin ölmesine sebep oldu. Ya da bu Osho mesela, biz Osho'yu hani böyle kitaplarında falan bilinir ama şehri zehirliyorlar yani. Ee, bir kısmı mesela işte bu e, bahsettiğin Japonya'daki tarikat seçimleri kazanamayınca sadece iki bin tane oy alıyor. E, tarikat <laughs> lideri çok sinirleniyor ve halktan intikam <laughs> almaya başlıyor mesela gibi. Yani dolayısıyla son derecede zalimleşebiliyorlar. Dolayısıyla e, bir hedef kitleleri var. Bir de şöyle bir özellikleri daha var Hakan bunların. Şimdi ortalama bir insan e, bir yerden sonra vazgeçebilir, tamam mı? E, buna Hitler hastalığı da deniyor. Bunların ortak bir özelliği de inandıkları şey için bütün hayatlarını ortaya koymaları. Ama bütün hayatlarını, yani bir yalana inanılmaz bir adanmışlığa sahipler. Ve e, buna psikolojideki adı idealist pasyone, yani tutkulu idealizm diyebiliriz buna. Yani inandıkları şey için hiçbir vicdani sorgulama, akli sorgulama hissetmeksizin bütün hayatlarını buna adıyorlar. Ortalama bir insanın hani böyle bir şey yapması mümkün değil. Bu insanlar günde yirmi dört saat kendi davalarını düşünüyorlar. O yüzden inanılmaz enerjikler ve vazgeçmiyorlar.
İlk başta zaten aklını başından almışlar senin. Yani uyanana kadar zaten o algıyla devam ediyorsun.
Tabii, tabii. Yani sen uyanana kadar şöyle bir noktaya gelebilirsin. Öyle bir noktaya geliyorsun ki bütün yolların kapandığı için geri dönüş imkanın kalmıyor. Düşünsene, böyle birini düşün. Çok güzel bir şekilde başlıyor. Aradan yıllar geçiyor. Bütün bağlantıları, dış dünyayla gerçek dünyayla bütün bağlantıları kopmuş ve o artık bir evrende yaşıyor.
O evren dışına çıkması mümkün değil ve bir yerden sonra burada çok önemli bir kavram devreye giriyor. Mesela birçok insan şeyi algılamakta zorluk çekebilir. Yani bu insanların başlarına korkunç şeyler gelmelerine rağmen hala niye inanmaya devam ediyorlar? Yani polis soruşturmasından tut hapishanelerden ya bayağı ciddi bedeller ödüyorlar ve başlarına bir sürü şey geliyor ama vazgeçmiyorlar.
Ama vazgeçmiyorlar.
Niye vazgeçmiyorlar? Bunu ortalama bir insan algılamakta zorluk çekiyor. Ama şunu düşünmelerini isteyeceğim. E, buna psikolojideki bunun adı sunk cost, yani batık maliyeti. Yine bu bir insani zaaf. Biz Hakan bir şeye bütün benlik yatırımımızı yaptıysak ve bunu yıllar boyunca yaptıysak bunun bir fantazi ve yalandan ibaret olduğuyla yüzleşemiyoruz. Bu söylediğin şey kötü bir evlilik için de geçerli, kötü bir iş için de geçerli. Batık maliyetini göze alamıyoruz. Yani yıllar boyunca yanıldığımızı, e, e, kullanıldığımızı, sömürüldüğümüzü ve bir fantaziye e, teslim olduğumuzu kabullenmek yerine o fantaziye tam tersi daha sadık hale geliyor bu insanlar. Yani daha fazla bedel ödedikçe daha sadık hale geliyorlar. Çünkü yanıldıklarını, dolandırıldıklarını ya da sömürüldüklerini, kandırıldıklarını kabullenmek bir, bir diyelim ki on yıl boyunca, yirmi yıl boyunca ve bunu bir hiç adına bu bedel ödediklerini kabullenmek kişilik açısından çok yıkıcı bir şey. O yüzden de bununla yüzleşmek yerine yalana sadık kalmayı tercih ediyorlar. O yüzden e, bu insanların büyük bir kısmı hayatları boyunca o fantaziye sadık kalıyor. Ve böyle ölüyorlar bazen de.
Bütün dünyada örnekleri var.
Var, var.
Evet. Yani insanların acısını hissetmeye çalıştığını gösteren ya da öyle e, gösterip insanın bir şekilde güvenini kazandıktan sonra yürünen acı bir yol.
Aynen. Şey, şey gibi bu. Yani başlangıcı harika, süper. İçine doğru girdikçe bambaşka bir realite var. Şey gibi, soğan gibi düşün yani. Ya o şeyden, yüzeyden içeri doğru, merkeze doğru gittikçe merkezde çok farklı bir <laughs> hikaye var yani. <laughs>
Üstad, ekleyeceğin başka bir şey var mı?
Ben şöyle bir şey yaptım. Burada bu kitabı yazma sebebim kült grupları anlatmak değildi aslında. O kitabın nesnesi, kitabın öznesi ne? Kitabın öznesi insan. Yani ben zihinsel zaaflarımızı ve duygusal zaaflarımızı yazdım aslında. Zihinsel ve duygusal zaaflarımız dış dünya tarafından nasıl kullanılabilir? Bunu yazdım aslında. O yüzden bu bir bireysel gelişim romanı aslında. Yani işte kült gruplarla alakalı belgesel bir çalışma değil, bir bireysel gelişim romanı. Burada bu bireysel gelişim romanının ana sloganı şu: E, ruh özgünlük arar, ego üstünlük arar. Yani Carl Jung çok önemli bir e, filozoftur, psikiyatrdır aynı zamanda. Şöyle güzel bir sözü var. Diyor ki, yani bir cümleyle çok anlamlı bir söz. Diyor ki, insan farkına varmadığı şey tarafından yönetilir diyor. Dolayısıyla bizim ruhumuzda, egomuzda, duygu dünyamızda, acı bedenimizde o kadar çok farkına varmadığımız şey var ki, zaaf var ki, bu zaafların farkına varmazsak bu zaaflar bizi yönetiyor. Bütün karar mekanizmalarımızı yönetiyor ve biz e, hayatlarımızda çok bedeli yüksek e, e, yanlış seçimler yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu kitabı neden yazdım? Bu kitabı yazma sebebim insan aslında kendisini zaaflarıyla beraber kendisini tanımasıydı aslında.
Bir dönüşümden bahsediyoruz burada. İnsanın kendisini ararken, kendini bulmaya çalışırken ee, karşısına çıkabilecek yanlış bir yolla dönüştüğü şeyin aslında artık bambaşka bir şey olmasının hikayesi.
Evet. Evet. Aynen. Aynen öyle. Yani kendin olmaktan kopya olmaya <laughs> dönüşümün hikayesi maalesef. Hepimiz orijinal varlıklarız, özgün varlıklarız. Yaradan bizi e, açılmamış hediye paketleriyle buraya gönderiyor. Ama bir taraftan da bizi kendine benzetmeye çalışan, bizi kitleleştiren, bizi sürüleştiren de bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Bu kendin olmakla kopya olmanın savaşı. Bir insan nasıl kendin olmaktan kopya olmaya dönüşür? Aslında bu roman bunun hikayesi Hakan.
Yüreğine sağlık. Bir kere daha göstereyim.
Çok teşekkür ederim.
El Yapımı Ruhlar, Gürkan Sekmen'in kaleminden. Ee, yüreğine sağlık, kalemine sağlık.
Çok teşekkür ederim Hakan. Bu fırsatı verdiğin için de teşekkür ederim.
Estağfurullah, biz dostuz olur mu?
Çok da çok da harika, çok da güzel bir sohbet oldu.
Günlerdir ben bu kitabı bekliyordum biliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Var ol, sağ ol. Dostlarımız sizler de sağ olun, var olun. Sizler de bize kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Hoşça kalın.